Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi Car Parking Multiplayer'da Honda VTEC yapacağız. Arkadaşlar bunu Evo'nun üstüne yapacağız her zaman gibi. Dediğim gibi arkadaşlar e, önceki videolarda dedim Evo'ya e, bayağı proje yapacağım demiştim. Şimdi Honda VTEC yapacağız Evo'ya. Arkadaşlar e, kanala abone olmayı unutmayın. Abi İzleyenlerin yarısı abone olmuyor. Abi şu fotoğrafa bakar mısınız ya? Arkadaşlar lütfen abone olalım. Emeğimizin karşılığını verin. Like da atmayı unutmayın. Discord'umuza gelmeyi de unutmayın arkadaşlar. bin kişi olacağız. <laughs> Yoruldum ya. Arkadaşlar şimdi dilerseniz e, yapıma geçelim.
In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you.
Arkadaşlar Honda VTEC bitti abi. Gördüğünüz gibi fotoğraftakine de abi çok benzedi cidden. Ya abi cidden iyi ki bu arabayı yapmışım ya. Ufak bir dokunuşlar da yaptım. Bunları video dışı yaptım, kusura bakmayın. Ee, arkadaşlar bayağı bir güzel oldu, benzedi fotoğraftakine. Yani tıpkısının aynısını yaptım diyebilirim. Arkadaşlar yorumlara da yazın nasıl olmuş, güzel mi olmuş, kötü mü olmuş. Ee, yorumlara e, arkadaşlar hangi arabayı yapacağımı yazın. Ee, bir tane arkadaşımız VTEC yap demişti, ben de yaptım. Buyur kardeşim. Ee, güle güle yaparsın artık oyunda. Ee, abi umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani bayağı bir güzel oldu. Siz de Discord sunucumuza gelip yani böyle güzel fikirler verebilirsiniz bana. Ee, umarım beğenmişsinizdir arabayı. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen abone olun, gelişelim. Ya abi yüzde doksanı abone değilken izliyor videoları. Yani lütfen arkadaşlar abone olalım. Onca emek veriyoruz çünkü. Abi bu videonun editi falan da var. Onca araba yapıyorum, zaman gidiyor. Yani arkadaşlar yani abone olup e, geçin. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videoyu. E, bir sonraki video denk hepiniz hoşça kalın diyecektim. Arkadaşlar e, sadece bu videoyu şu videoyla kapatmak istiyorum.